Merhaba arkadaşlar. beşinci dersimizdeyiz. Biliyorsunuz ilk dersimizde şöyle bir şey demiştim. Grup ve komponent mantığını bilmeyen birinin SketchUp kullanmasındaki olay verimli olmaz. Çünkü SketchUp bilmek demek arkadaşlar grup ve komponent mantığını iyi bilmek gerekiyor. Komponent mantığı nedir? Kısaca şöyle anlatayım örnek olarak arkadaşlar. Normalde siz bir otopark çizerken, bir restoran yaparken, cephede bir pencere yaparken aynı nesneler vardır. Dikkat ederseniz mesela diyelim ki doksana doksan bir kolonumuz var diyelim. doksan virgül doksan bir kolonumuz var. Bu kolondan arkadaşlar yukarı doğru üç metre diyelim bu kolona da. Şöyle yapalım. üç metre klavyeden yazıyorum, enter dedim. üç metre yazdım ve bundan birçok olsun arkadaşlar. Şimdi bunun çoğaltmam için buna bir özellik kazandırmam gerekiyor. Yani sağa tıklayarak Make Component, bunu Make Component yapmam gerekiyor. Peki herhangi bir nesnenin komponent olduğunu nereden anlarım? Sağa tıklarım. Edit Component yazısı varsa bu komponenttir. Ve bundan ben yüz derece çoğaltırsam sahnem kasılmaz ve verimli çalışırım arkadaşlar. Aynı şey burada geçerli. Nesnenin hepsini seçtim. Make Component dedim. Component ismi dedi bana. Kolon dedim. Açıklama kısmına doksan çarpı doksan kolon yazdım. İsterseniz yazın, isterseniz yazmayabilirsiniz. Ama bu komponentler sayıca fazlaysa bunların birbiriyle olan karışmasını engellemek için. Create dedim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sağ menüde Default Tray menüsünde bazı önemli pratik komutlar vardır. Komponentler kısmında bakın benim buradaki çalışma objem ve yapmış olduğum kolon burada hazır duruyor. Yani koleksiyona, komponent koleksiyonuna kaydedilmiş oluyor. Bakın burada görüldüğü gibi arkadaşlar. Tamam mı? Kolon yazıyor. Bu kolonu buradan istediğim gibi buraya tekrar çağırabilirim. Ama grupta böyle bir şey söz konusu değil abi. Grup yaptığınızda, grup çalışması yaptığınızda mesela şöyle yapalım. doksan, doksan yaptınız mesela. doksana doksan, doksan nokta virgül doksan enter yaptınız. Bunu grup yaptınız arkadaşlar. Grupta çift tıklıyorsunuz, üç kere tıklıyorsunuz. Make group dediğinizde grupta böyle bir şey söz konusu değil. Sağ tıkladığınızda edit group derseniz bunun grup olduğunu anlarsınız. Bakın şimdi. Şimdi bu komponentten diyelim ki arkadaşlar çalışmamda çok fazla var ve çalışma esnasında bunların make component olması bana nasıl bir kolaylık sağlıyor? Şimdi ben bundan sayıca çoğaltmak istiyorum. Kontrol tuşuna bastım. Aldım buraya koydum. Burada bakın move komutunun bir de array komutunu göreceğiz. Mesela çoğalttım. Bu nesneden bu tarafa doğru dört yüz yazdım. Enter'a bastım. Ara mesafe dört yüz. Ama komutla şu an hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Klavyeden on çarpı yani on x dediğimde ve Enter'a bastığımda arası dört yüz metre olan, dört metre olan yani dört yüz santim olan on tane nesneyi çoğaltmış oldu arkadaşlar. Ve bunu ben sağdan sola seçtiğimde bu seçim kısmında da önemli bir şey var arkadaşlar. Eğer siz bakış açınızı seçime göre ayarlamazsanız yanlış seçimler yapabilirsiniz. Mesela seçtim, ne oldu? Bakın bu da seçilmiş oldu. Ama ben bunu istemiyorum. O yüzden Şöyle bakarsam ve sağdan sola doğru seçim yaparsam bunları seçerim ve bu seçimden çıkmış olur. Bu seçmiş olduğum nesneleri de move komutuyla kontrole basarım. Tekrar bu tarafa doğru dört yüz atarım, enter'larım. on x yazarım. Tekrar bir daha enter'ladığımda bu kolondan hem bu tarafa hem diğer tarafa onar tane aralarında dört metre olmak kaydıyla çoğaltmış oldum arkadaşlar. Bunun örneğini daha sonra yapacağız. Ben burada komponent örneğini göstermek istiyorum. Şimdi bakın, komponentte ben eğer burada bir masa, bir kolon, devasa bir iş merkezi yaptığımda, devasa bir restoran yaptığımda veya yüksek katlı bir bina yaptığımda bunları ben pencere olarak yaptığımı düşünün. Mesela bu pencerelerin büyüklüğünü değiştirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Anında hepsi değişmiş oldu. Veya bunun içerisine bir tane delik açmak istiyorum arkadaşlar. Geldim, aldım. Bunu da göstereceğim daha sonra sizlere. Bakın ne oldu? Hepsini açtım. Neden? Çünkü bu objenin diğer objeleri klonlu halde. Bu objenin klonları bunlar arkadaşlar. Hepsi klonlu halde. Gördüğünüz gibi bunu çoğaltmış oldum ben. Ve sahnem şu an hiç kasılmıyor ve kaymak gibi kayıyor arkadaşlar. Bakın mükemmel. Mükemmel bir şekilde hareket tarzına sahibim. Ben buradan şuradan gölgeyi bile atsam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahnem hiçbir şekilde kasılmıyor. Çok rahat, çok mükemmel bir şekilde çizim yapabiliyorum arkadaşlar. Komponentin özelliği bu. Ben istersem çizim olarak bunun üzerinde eğer bir ekstra işlem yapmak istiyorsam işlemi yaparım ve dışarı çıkarım arkadaşlar. Ne oldu? Buna aynı olan, yani buna benzer tüm nesneler komponent olduğu için hepsi değişim gösterdi. Biz bir komponentin rengini veya herhangi bir yapısını değiştirmek için içerisine girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bakın push pull'u aldım. Çoğu kullanıcının yaptığı bir hata. Push pull'u aldım. Bunu kaldırmak istiyorum. Ya bir türlü kalkmıyor bu. Neden kalkmıyor? Bakın üzerinde ünlem işareti var. Diyor ki sen diyor objenin dışındasın diyor. İçine girmelisin diyor. Çift tıklıyorum. Objenin içine girdim. Diğerleri gri oldu. Bu aktif olan nesne daha canlı görünüyor. Gördüğünüz gibi bu içerisine girdiğiniz anlamına geliyor. Push pull'la üst kısmı kaldırdım. Bakın ne oldu? Hepsi değişmiş oldu. Gördünüz mü? Bakın. Bu şekilde. İçine girmeniz gerekiyor. Grup ve komponent de aynı. Eğer bir obje grupsa aynı şekilde bunun da içine girmeniz gerekiyor. Mesela geldiniz, make group dedim. Bunun üzerine herhangi bir işlem yapacağım, yapamıyorum. Aynı şekilde çift tıklarım, içine girdikten sonra artık bu grubu oynayabilirim. Ama mümkün mertebe arkadaşlar bunu unutmayın. Aynı olan nesneler komponent olmak zorunda. Bunu unutmayın. Eğer bunu yapmazsanız işleminiz karışır. Kulağınızı tersten tutarsınız ve ilerleyemezsiniz arkadaşlar. Yani çalışma ilerlemez. Sahne kasılır. Render motorlarında render alamazsınız. Burada bakın komponent menüsünde arkadaşlar şurada F simgesine bastığınızda sizin sahne içerisinde kullandığınız komponentleri gösterir. Bakın komponentleri silmeme rağmen kolon ve normal o benim objem, yani buradaki başlangıç objem duruyor burada, görüyor musunuz? Bakın bu objeler duruyor hala. Komponentin özelliği o. Bir koleksiyon olarak orada onları tutuyor arkadaşlar. Silsem bile duruyor. Ta ki ben Window, Model Info, Static, Purge Units diyene kadar arkadaşlar. Purge dediğim zaman bakın bunlar da gitti. Yani sahneyi temizlemiş oldum. Bu neye işaret arkadaşlar? Siz bir çalışma yaptığınızda mümkün olduğunda çalışma bittikten sonra Windows'dan Model Info diyerek Purge demeniz lazım ki sahne rahatlasın arkadaşlar. Bakın burada da şurada My Model, My Collection gibi bazı önemli şeyler var. Bu da önemli sample komponentleri var. Yani örnek komponentler var. Buradan mesela yatak çağırabilirsiniz buraya. Bakın şunu işaretleyelim. Buraya gelsin gördüğünüz gibi. Mesela işte bench gördüğünüz gibi bu şekilde. Bakın bu da komponenttir. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Bunu mesela çoğalttım, buraya çağırdım. Geldim. Bakın görüyor musunuz? Bunu seçtiğimde hepsi seçiliyor. Veya şuraya geldim. Şunu seçtim. Scale komutuyla bunu büyüttüm. Görüyor musunuz arkadaşlar? Birbirine bağlı olduğu için komponentler, siz bunlardan ne kadar çoğaltırsanız çoğaltın, bundan etkilenen malzeme diğerlerinden de etkilenecektir arkadaşlar. Çünkü siz bir park ve bahçeler yaptığınızda, peyzaj yaptığınızda bundan yüzlerce kere çoğalttığınızda sahnenin kasılmaması gerekiyor. Ama siz grup yaparsanız sahne kasılır ve iş içinden çıkamazsınız. Komponenti verimli çalışma prensibi olarak düşünün. Siz eğer dosyaya başlarken diyelim ki bir tane pencereniz var. Şöyle bir pencereniz var arkadaşlar. Bu pencereden ben yüzlerce kez kullanacağım diyelim mesela pencere kasasından bahsedelim. Şöyle bunu aldım. Şöyle çoğalttım. Şu orta kısmı sildim. Bu pencere kasasını direkt olarak make component yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ben cephede bundan yüzlerce kez kullanacağım. Bunu da yaparken en baştan belirlemem gerekiyor. Projeye bakmam gerekiyor. Projede neler var? Projede atıyorum bundan cephede on beş tane var. İç mekanda on tane kapı var. Kapıyı modellerken arkadaşlar mümkün olduğunca mesela geldim şöyle bir kapı modelim var. Kapıyı yapıyorum şu şekilde. Bunu modelledim şöyle içeri doğru ve içeri doğru bir push pull'la ittim. Buna bir derinlik verdim. Diyelim ki bu kapı olsun ve bu kapıyı ben iç mekanda çok fazla yapacağım için make component demem lazım. Kapı demem lazım ve doksana çarpı iki yüz yirmi diyerek create diyerek bundan çoğaltmam lazım. İç mekanda eğer bunu, ben bundan çoğaltırsam arkadaşlar daha sonra ben istediğim şekilde bunu çoğaltabilirim. Bu şekilde on x yaparım ve aynı zamanda bunun bir rengini değiştirdiğimde bu kısmı daha sonra göstereceğim detaylı olarak bunun bir resim ismini veya e, özelliğini değiştirdiğimde diğerleri de otomatik olarak değişecektir arkadaşlar. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Bakın dış kısımda değiştirmeye çalıştığımda olmuyor. Mutlaka içine girmem lazım. İçine giriyorum. Hepsini seçiyorum ve buradan bunun rengini değiştirdiğimde hepsi değişmiş oluyor. Veya şurada arc aracıyla şu kısmı eğmek istediğimde bakın şu şekilde bir ovallik verdiğimde ve bunun bu kısmını kestiğimde arkadaşlar görüyor musunuz? Hepsi değişik gösteriyor. Mutlaka bu kısmı önem verin. Çünkü ben bunu üstüne basa basa anlatıyorum arkadaşlar. Grup ve komponent çalışması önemli bir konu. Bunu başlangıçta yapmanız gerekiyor. Kolon çizdiniz. Hemen bakacaksınız projeye. Birçok kolon var. on tane var. iki tane de üç tane de olsa mutlaka komponent olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bir tanesini yapayım daha sonra yapayım derseniz yanılırsınız. Mesela diyelim ki şöyle bir kat planınız var. Bakın şöyle bir kat planı olduğunu düşünelim.
Ve şurada bir çıkıntı olsun. Kabaca çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra tabii kat planlarını çizeceğiz beraber de ben burada mantığını göstermek için. Kat planını çizdiniz. Bundan üç metre işte kat yüksekliği verdiniz. Şöyle yapalım. Bu çok büyük olmuş. Scale ile bunu küçültelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle üç metre verdim diyelim. Bu benim bir katım olsun arkadaşlar. Bunu aldım. Make component dedim. İşte kat diyelim buna mesela. Kat planı. Normal kat planı. Move komutuyla bunu aldım ve buraya çoğalttım. on x yazdım arkadaşlar. on katlı bina olsun. Bakın arkadaşlar burada mesela diyelim ki ben birinci katta, yani normal katta, en alt katta bir işlem yapacağım zaman, buraya bir pencere açacağım zaman arkadaşlar hepsini işaretli gördüğünüz gibi. Push pull'la ben bunu ittiğimde ne oluyor? Hepsinde işaretli oluyor arkadaşlar. Veya burada bir kapı yapacağım zaman, şurada bir kapı olacağı zaman arkadaşlar, şöyle gelelim. Burada bir kapı olacağı zaman çift tıklıyorum. Gördünüz mü? Hepsinde o kapı işaretlenmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden bu Make Component ve Make Group konusuna önem gösterin. Son kez söylüyorum. Eğer bir nesne aynıysa, aynı nesnem varsa, objem aynıysa ya bu nesneden, şu objeden mesela şu parçadan diyelim arkadaşlar. Bu diyelim ki bir, bir makine parçası veya işte bir model parçası, bundan eğer birçok varsa bunu Make Component demem lazım ve bunu çoğalttığımda diğer parçaların da bundan etkilenmesi için arkadaşlar mutlaka bu konu üzerinde ivedilikle çalışmam gerekiyor. Mesela bunu seçtim. Bunun rengi bu olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi renk olarak değişmiş oldu. Önemli bir konu. Veya bunun üzerinde ben bir değişiklik yapacağım zaman, şöyle bir değişim yapacağım zaman diğerlerinde de bunun değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra bir değişim yaptığımda bunun üzerine değiştirebilirim. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Şöyle bir soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bundan mesela şu farklı olmak zorunda. Ben komponentleri yaptım. Daha sonra bir tanesini ayırmak istiyorum diyelim. Bunu ayırmak için şöyle bir durum söz konusu. Sağa tıklıyorsunuz. Make Unique dediğinizde bu diğerlerinden ayrılıyor. Ama komponent özelliğini hala koruyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Mesela geldim. İçine giriyorum. Bakın. Move komutuyla yukarı kaldırdım. Diğerleri etkilenmedi. Fakat diğerleri hala komponent. Ben sadece onu ayırmış oldum. Bakın. Bu ince, diğerleri kalın olsun. Eğer siz bundan kopyalamaya başlarsanız on x diyelim. Bunlar zaten kendi içinde komponent olduğu için artık bunlar da beraber hareket eder. Çünkü bunlar bir komponent, bunlar bir komponent oldu. Çalışma sistemi bozuldu mu? Bozulmadı arkadaşlar. İkisi de komponent olduğu için çok randımanlı bir şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Diğer bir özelliği ise komponentin son özelliği ise sağa tıklıyorum. Save as. Yani bunu daha sonra çalışmak üzere bana çağır. Save as dedim, masa üstüne parça olarak kaydettim. Bakın.
Neden? Bunu mesela koleksiyonlarım, koleksiyonlarım isimli bir klasör açtım. Buraya girdim. Parça SketchUp formatında parça olarak kaydettim arkadaşlar. Diyelim ki File'dan New dedim. Yeni bir sayfada çalışıyorum. File'dan Import diyerek bu parçayı buraya çağırabilirim. Çünkü neden? Bu komponent arkadaşlar. Komponent olduğu için bu bir koleksiyon ve bir dosya sistemi bakımından hızlı bir çalışma sistemi gerektirir. Bu parçayı ben daha sonraki dosyalarıma çağırarak bu şekilde kullanabilirim arkadaşlar. Komponentin özelliği çok fazla. Bunlar bütün özellikleri buydu arkadaşlar. Ve bundan sonraki özelliklerini de kullanacağız. Ve komponent mutlaka önemli. Üstüne basa basa söylüyorum. Grup ve komponent özelliği çok önemli bir özellik arkadaşlar. Aynı olan nesneler, benzer olan nesneler komponent olmak zorunda. Bir masa bacağı, masanın üst kısmı, restoranda çizeceğiniz bir örtü, vazo, e, kolon, e, ne olursa olsun, ne düşünürseniz düşünün arkadaşlar, mutlaka komponent olmak zorunda. O yüzden komponent olursa render'da sorun yaşamazsınız. Sahneniz yağ gibi akar, kasılmaz ve sisteminiz o şekilde çalışır ve çok randımanlı bir çalışma sistemi içerisine girersiniz arkadaşlar.
Unutma, öğrenmek mutluluktur. Eğer kendini geliştirmek ve daha da ileri gitmek istiyorsan, günde sadece ve sadece on dakika ayırman yeterli olacaktır. İnan bana, bu süre içinde hem eğlenir hem de bilgilerini arttırırsın. İşte sana harika bir fırsat. Kanalımızdaki videoları izlemek. Günde sadece bir video izleyerek kendini geliştirebilir ve rakiplerini geride bırakabilirsin. Hem eğlenceli vakit geçirmek hem de hedeflerine ulaşmak için bu şansı kaçırma.